Seni öldürmeye gelen sende hayat bulsun. Hayat sade olmalı ama yalın olmamalı. Adalet mülkün temelidir. Peki adaletin temeli nedir? Gözlerin kaç kişinin gözlerinde gezinir? Sen kaç köşeli yıldızsın? Putlar, tanrısızlık ortamında üreyen ruh mantarlarıdır. Ben insanın ruh, ruhun da bir tapınak olduğuna inanıyorum. Herkes gibi olmak, olmayacak bir şey. Herkes gibi olmak, olmamak gibi bir şey. Anlaşılıyor ki İslam aleminin kaderi Türkiye'deki kör düğümün çözülmesine bağlı. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Yol uzun, uzak. Kalbimizden başka pusula da yok gövdemizin cebinde. Camiyi hayattan sürmeye başladık başlayalı, adeta ilahi bir ceza olarak biz de hayattan sürünmeye başladık. Baharı yaz uğruna tükettik ve papatyaları seviyor, sevmiyor uğruna derken ömrü tükettik bir hiç uğruna. Doğaya inmiş vahyin mucize pınarlarından bir penceredir her üzüm tanesi. Her üzüm tanesinde kendini görürsün. İnsanlar havada uçtu ama yerde öldüler. Var olan ne ki bizi yokluğuyla üzenler vardır. İslam'da adeta nimet emek için değil, emek nimet içindir. Geceye yenilmeyen her insana ödül olarak bir sabah, bir gündüz ve bir güneş vardır. Benim gözlerim yeşildir. Evet evet, onun gözleri kara. Ben günah kadar beyazım, o tövbe kadar kara.
Karın yağdığını görünce kar tutan toprağı anlayacaksın. Toprakta bir karış karı görünce kar içinde yanan karı anlayacaksın. Bütün şiirlerde söylediğim sensin. Boşunaydı saklamaya çalışman. Öylesine aşikarsın, bellisin. Ben geldim geleli açmadı gökler. Ya ben bulutları anlamıyorum, ya bulutlar benden bir şey bekler. Hayat bir ölümdür, aşk bir uçurum. Ben geldim geleli açmadı gökler. Tarih her konuda süreklidir. Bir dünya hayatının yapısı gereği inançsızlık sürdüğü gibi inanç da sürüp gidecektir. İnancın yarısı utançtır. Her şeyi tam olsa da utancını yitirmiş bir medeniyet sağlıksızdır. İnsan kendini hakikate adadığı, ruhunu ona açtığı ölçüde insandır. Başarı hayata tapmakta değil, hayatın hakkını vermektedir. Diriliş, şeytanın topladığı ve uğursuzluk saçan her topluluğu dağıtma, Allah'ın ipine sımsıkı sarılan topluluğu kurma yolu, yöntemi, savaşı demektir. Dünya kavgasına, dünya için ve dünya adına değil, Allah için katılma. İnkar, tutsaklık, inanç, özgürlüktür. Onlara anlat, yağmur karşılıklı yağar, ruhların içindeki müzikle karşılıklı. Şiir, ruh pencerelerini Allah'a açtıkça şiirdir. Yoksa bal mumundan peteklerdir, bal değil. Bir gün gelecek yine yüce İslam milleti bilinçlenecektir. Nerelerden nerelere geldiğini öğrenecek ve bu onu uyandıracaktır. Oruç, insanın katıldığı, her yıl bir ay katıldığı bir ruh şölenidir. Üstün insanların davetlisi olduğu bir tabiatüstü ziyafet, bir gök sofrasıdır. Yani Samanyolu'nda ziyafet.
Üzerinde Kabe ya da cami resimli doğum günü pastaları, sosyetik umre turları, lüks ve israf içinde dini şova dönüşen İslami hayatlara artan ekonomik refah değil, sığlaşan din algısı üzerinden bakmak gerekiyor. Kapitalizm, benim gözümde solun bir yüzü, komünizm öbür yüzüdür. İnsan olan derim, tükürsün ikisinin de suratına. İyi ki bilmiyor kalabalıklar, yağmura bakmayı cam arkasından. İnsandan insana şükür ki fark var. Tek çare ve çözüm, İslam dünyasının uyanıp, Batı'nın NATO'su gibi bir askeri güç, AB gibi bir siyasi birlik oluşturmasıdır. Arkamda ve yanımda güçlü surlar vardı surelerden. İlk insandan başlar hakikat tarihi, yani hakikatin bilinişi. Sen cuma gününün hürriyet kadar kutsal olduğunu onlara anlat. Yüksel bir kere daha ey ahir zaman ezanı. Çiğ düştü göklerden ve bir bahar günü doğdun sen. Umutsuzluk yok. Gün gelir, gül de açar, bülbül de öter. Ayasofya'nın avizelerini bu Ramazan'da da ışıtamadık. Bunu unutmamalı. Donmuş ruh ancak baharla kanatlarını açar. Ben çiçek gibi taşımıyorum göğsümde aşkı. Ben aşkı göğsümde kurşun gibi taşıyorum. Dünya zamanı, ahiret zamanının yanında adeta Hazreti Musa'nın asasının yanında büyücü değneklerinin düştüğü zavallı bir duruma düşmektedir. Ölenlerin kanında Musa bilincinin çiçeği açar. Zulümde boğulan halka suda boğulmayan bir çocuk yol gösterir. Suları yarıp geçme yolunu. Allah'a inanan insanın özgür olduğuna inanıyorum. İnsan boynuna zincir atan, takan eşyadan ve öteki insanlardan, insanların tanrılaştırdığı kişi ve eşyadan insanı ancak Allah kurtarır. Yani insanı ancak Allah özgür kılar.